Falan. Ee, katılan olursa yani ne bileyim. Merhaba. Son diyeceğim ben. Um, işte. Şimdi <laughs> ne yapayım? Yani X O X okuyacağım. Şöyle göstereyim. Burada böyle <laughs> çağırabiliyor muyuz birilerini acaba? Tamam, okuyorum. Birinciden başlayacağım sizin için. Jay'in karaoke'si Koreatown alışveriş merkezindeki Boboland iki kafe ile Su Soki'nin kuaförünün arasında yer alıyordu. Ben bir ters köşeleri falan bakayım. Bir de konusunu anlatacağım bunu. Şimdi bu, bu var ya bu. İşte bu e, şey anlatıyor. Bu kız adını unuttum. İşte bu aa, başrol, bu da başrol. İşte bunlar işte buluşuyorlar bir gün, tamam mı? Sonra e, bir gün e, X O X O diye bir K-pop şeyi e, grubu öğreniyor kız, bu kız. Sonra e, üyeleri falan böyle bu, görüyor. Sonra lideri geldiğinde de bu oğlan çıkıyor. Bu oğlan çıkıyor. Tamam. Diğer kitaplarımıza geçelim. Konusunu anlatayım. Sonra bir de arkasından baktım da ben. Yani bak şimdi bakayım. Ee, bu işte Jennie'ymiş bunun adı. Oh my gosh. Ama öyle Jennie değil yani. Böyle Jennie. Bir de Jevo bu. Kore şeyi zaten. Koreliler bunlar. Ee, işte bu Jevo. Jevo grubun lideri çıkıyor. Bir günde kayboluyormuş. Ben daha oraları okumadım ama. Yani şimdi diğerini geçiyorum. Başka bir tane daha. Ay. Hı, tamam. Ay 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 ay. Bunu bilmeyen yoktur bu arada. Bunu bilmeyen ayıptır, günahtır yani. Varislerin oyununu bilmeyen yoktur. İşte Varislerin oyununda da şuradan okuyayım bence. Krallıklar arasındaki savaşın kur kurbanlarından ölen biri Iritel. Şimdi Iritel küçükken sokağa bırakılıyor. Sonra e, sonra Cima e, Varis aslında bu. Varislerin şeyine gidiyor işte. O okuluna falan gidiyor. Sonra işte oraya girmek için başka biri olduğunu söylüyor. Adını unuttum. Hangi kız olmaya çalıştığını. İşte bir tane varismiş gibi davranıyor. Sonra Tristan diye bir erkomuz var. Şuradan göstereyim. Bu varislerin en samimisi, centilmeni, her şeyi yani böyle. Anladın mı? Şurada bak. Diğer varisler çok çirkin mesela. Kaius da bunun kardeşi zaten. Sonra bunlar bir e, şey işte okuldayken katil falan geliyor. Öldürüyor bunları. Suikastçı yani işte böyle e, birilerini falan öldürüyor burada. Sonra bu da burada da Euro, ay Euro dur şuradan. Um, Eira bu kız işte bu kız e, onun arkadaşı. E, o arkadaşı da e, işte onunla yatakta falan kalıyor. Yani işte yatakta dedim, yatak odasında beraber kalıyorlar odada bunlar. Sonra işte katil falan bulmaya çalışıyorlar. Tristan'la falan işbirliği yapıyorlar. Tristan'la da bunlar sevgili falan oluyor yani. O derece bir şey. Sonra bu ne ya? Sonra e, şey e, katili falan, katil kim çıkıyor sizce? Kaius'ta Sira. Okumanız gerek. Adora Yağmur'un kitabı. Tamam, diğer kitabımızı geçiyorum. Ya bütün kitaplarıma şey yapmayacağım da zaten kısa olacak biraz yani gibisi. Yani kısa olabilir yani. Evet, şimdi kar tanesine geçelim. Ay ay. Beyza Erkoç'un kitabı. İşte e, burada da e, burada da e, kar küresinde işte bir tane kız e, akıl hastanesine gidiyor. E, şey olduğu için işte konuşmadığı anksiyetesi olduğu için. Sonra bir tane erkek geliyor, Arko. Sonra işte e, o aslında onu seviyor ve her zaman onu takip ediyormuş. Hatta ona bulaşan kişileri böyle dövüyormuş. O, o derece bir şey. Her zaman eldiven taktığı için o da e, gizlice ca, casus gibi böyle kar küresi akıl hastanesine düşmüş. Yani işte gitmiş bu kız için sadece. Öyle işte eldiveni falan takıyorum falan diye çaktırmadan kızla sevgili oluyorlar işte, öyle bir şey. Diğer kitabımıza geçelim. Okuyun.
Ya da diğer kitabımıza geçmeyelim. Zaten kısa olacak. Bir kişi bile izlemedi yani. Bir kişi bile izlemedi. Hadi görüşürüz aşkolar.